Selamun aleyküm arkadaşlar. Farklıysanız her zaman fark edilirsiniz. Ben farklı olduğumu düşünüyorum. Çünkü ben şarkıcı değilim, besteciyim. Keyifli dinlemeler. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Yalnız yatamam ki, gel beni uyandır, yüzüne hasretim sayamadım ki kaç aydır. Tam öperken seni rüyamdan uyandım. Bir an gerçek sandım, değil mi sensiz bunaldım. Burnumdan gitmiyor boynunun kokusu, gözlerine bakıp da kaybolurdum korkusuz. Yüreğim dayanmaz değil ki onursuz, sana olan sevgim gerçek samimi kusursuz. Gönül bahçemdeki gülleri kuruttum, mutluluk neymiş ben onu çoktan unuttum. Bugün de kalbimi bak sensiz uyuttum. Baktım gökyüzümdeki en beyaz buluttun. Verdiğin sözleri ne çabuk unuttun. Boyuna posuna kurbanım deyip dururdun. Ne oldu da şimdi birini mi buldun? Aklında bulunsun, sen de sıradan bir kulsun. Kapansın gözlerim, açılmasın yeter. Her yanım darmadağın, perişanım ve beter. Dokunmayın bana, içimde var keder. İçimdeki düşünceler eder beni heder. Zengin değilim ki, cebimde yok para. Bir kalbim var, al götür hediyem olsun sana. Anam söylemişti o yar olmaz sana. Karşılıksız sevdim, nasip olmadın sen bana. Başını yastığa koyup uyuyunca, rüyanda beni görüp ve sesimi duyunca, nefesim titreyip gözlerim dolunca, elini uzatıp ve birden bana dokuncan, çekileceğim ben geri, karşında oturacağım. İki çift lafım var sana söyleyip susacağım. Sevdiğin erkeği sen nasıl unutacaksın? Cehennem ateşlerinde yan kül ol tek duam. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. İyi akşamlar. Guten Morgen. Neydi? Göten Morgan mıydı? Guten Morgen. <laughs>